Evet, herkese iyi akşamlar. Bir yandan da YouTube, Instagram iki taraftan da şu anda canlı yayındayım. Bu akşam tabii ki yatırım yapma derken burada e, içerisindeki mesajlar var. Onu anlatacağım. Fikirlerimi anlatacağım size. Ajandayla ayda dört, ayda beş bin lira nasıl tasarruf edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. E, ne anlama geliyor bu ajanda? Aynı zamanda e, işte yatırımda bizim sepet anlayışımızın durumu nasıl? Aldığım yorumlara göre çünkü bakıyorum diyorlar ki geçen sene işte bir H V S isimli bir e, fon tavsiye etmiştin. Bu fon son bir yılda kazandırmadı. Şimdi öncelikle bu fon kazandırmamış olabilir. Fona biz tüm paramızın hepsini yatırdık mı? Yatırdıysak ve kaybettiysek üzülmemiz tabii ki normal ama bu akla mantığa uymayan bir durum. Bizler zaten ben size fonları anlatırken diyorum ki e, yapacağınız şeyde sizler küçük küçük bütçelerle yatırım yapın diyorum zaten. Ve aynı zamanda e, zor durumda kalmayın. Şimdi burada öncelikle ajandanı, ajandanın ne anlama geldiğini açmak istiyorum. Gerçekten aylık olarak harcamalarımızı, her şeyimizi yazacağımız bir ajandamızın olması lazım. Nereye ne kadar para vereceğiz? Şimdi burada e, okuduğum kitapların işte birkaçının hayatımdaki etkisi muazzamdır. Kitapların zaten etkisi muazzam hayatımda. O yüzden özellikle bu Babil'in En Zengin Adamı isimli kitabında e, diyor ki yatırım yaparken sizler öncelikle yatırımınızı, pardon, para maaş geldiğinde harcamalarınızı önce yatırım yapın, sonra harcamalarınızı yapın. Kiranız varsa kiranızı ödeyin vesaire vesaire gibi. Ama biz bunu yapmıyoruz. Ben diyorum ki e, tabii ki öncelikle biz kiramızı ödeyeceğiz. Tabii harcamalarımızı yapacağız. Paramız kaldı, yatırım yapabiliriz. Ama bunu yapmıyoruz. Öncelikle e, ya yazacağız oraya mesela kaç para ev kiramız var, şu kadar. İşte faturalarımız şu kadar. Giderlerimiz bu kadar. Bunları yazdıktan sonra e, bizler evet not aldığımız yine bütçeyle de yatırımımızı yapacağız. Borçlarımızı ödeyeceğiz, faturalarımızı ödeyeceğiz. Yatırımımızı yapacağız. Ajandaya yazmadığımız, görmediğimiz borçlarımız maalesef e, ya bir zaman sonra karşımıza çıkıyor ödenmemiş olarak. Şaka değil, gerçekten icraat bile olunabiliyor. E, diğer türlü de kontrolümüzün dışına çıkıyor. Nasıl bir kontrol? Şimdi biz ajandaya yazdık. Alacağımız belli, vereceğimiz belli, cebimizde kalacak para belli. Bu paraya göre hareket edeceğiz.
Tabii ki maaşı çalışanlar için konuşuyorum. Ticarette biraz daha farklı, onu da söyleyebilirim. Ee, işte yazdık, çizdik, yatırımımızı yaptık. Bu bizi mutlu eder. Ama birikimimizi yapmadık, işte biz harcamamızı yaptık, ajandamızdaki o kayda göre hareket etmedik, daha serbestiz. Serbest olduğumuz zaman, bir hedef olmadığı zaman, zorlanmadığımız zaman o parayı biz harcıyoruz. Bakın ben e, özellikle soruyorum. Mesela bir yerlere gidiyorum, diyorum ki veya eşime, dostuma neyse. Diyorum ki sen ayda kaç paralık yatırım yapıyorsun? Hani bunu böyle bir lütfen yanlış anlama. Soru olarak soruyorum diyorum. İşte diyor ki atıyorum. Nasıl yapacağım kardeşim? Zor geçiniyoruz. Peki diyorum, sence sen bu ay e, özellikle yani isteğinin dışında ne kadar bir para harcamış olabilirsin diyorum. Bunu soruyorum. Ee, sen o işte bin lira, iki bin lirayı yatırım olarak değerlendirebilirdin, yapmadın ama sen bu parayı harcadın. Harcayabiliyoruz. E, bu anlamda özellikle dikkat etmiyoruz, önemsemiyoruz. Yani ne olur ya diyoruz ama e, işte ne oluyor biliyor musunuz daha sonrasında? Bizler şu anda hayatımızın tadını çıkaracağız. Tabii ki çıkaracağız. Yaşayacağız. Keyfimize bakacağız. Ama en önemlisi de şu. Sizler paraya ihtiyacınız olduğunda, zor durumda kaldığınızda ne yapıyorsunuz? Lütfen yazsın herkes. Mesela Instagram'dan veya YouTube'dan borç mu alıyorsunuz veya bir şeyinizi satıyor musunuz? Ya da kenarda birikimlerinizden elde ettiğiniz o işte atıyorum siz birikim yapmışsınız iki yıl boyunca, işte cebinizde bakmışsınız işte paranız var, tamamen sallıyorum. İşte atıyorum yani elli bin lira. elli bin lirada o elli bin liranın ihtiyacınız olan kısmı yirmi bin liraysa onu bozdurup o ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bu çok güzel bir mantık. Olmadığında, yapmadığımızda, bakın yapamadığımızda değil, yapmadığımızda, tamam mı? Yapmadığımız dediğim çünkü biz tercih etmiyoruz bunu. Yapmıyoruz. O parayı bir şekilde harcıyoruz. Ee, buradan ben size bildiğimiz şeyleri aslında anlatıyorum ya. Borsada bir şey vardır. Bir kural vardır. Borsayı, hisseleri, yapacağı işlemi, hareketi, tavrı neyse psikoloji en iyi biliyorum diyen, biliyorum dediği anda daha fazla kaybediyor. Bakın bu, bu gerçek. Değişmez. Ben hayatım boyunca insanları izliyorum. Bu videomda biraz anlarımdan da bahsedeceğim. Arkadaşlar benim çocukluk arkadaşım aslında kumar diyebiliriz. Yani at yarışı, iddia, middia bilmem ne. Bunlar yüzünden çok ciddi borçlara, yani borçları olmuştu. Ödemedi, zor durumda kaldı. Hatta ben ona borç verdiğim için yedi ay borcumu istemeyip istediğim zaman ben kötü oldum. O günden sonra ben borç vermiyorum, almıyorum da.
İlişkimi bitirdim. Sonlandırdım yani. Para konularında özellikle. Yani işte bu tarz şeylerde. Sonrasında e, iş yaptığım ticarette gerçekten hani bu işte kumarda ne o? Dedem deniyor, bir şeyler deniyor ya bu şekerler mekerler. Onları oynayarak e, çok ciddi milyon batan, zarara uğrayan tanıdığım kişiler oldu. Bunlar benim hayatımda çok güzel dersler oldu benim için. Bakın benim her zaman diyorum en büyük şansım bu. Ee, özellikle buradan ailelere sesleniyorum. İşte çocuklarınız aman şunlarla muhatap olmasın, aman böyle koruma işte davranışlarıyla şunu yapmasın, burada bulunmasın, şu ortamda görsün ya. O ortamı görsün. Tabii ki de bu kötü bir şey. Tabii ki yönlendirilebilir. Örnek veriyorum işte sigara içen birini gördüğünde o da heves edebilir. Bunlar e, zaten doğru olarak savunmuyorum. Fakat bir insan yaptığı hatayı anlaması için onu deneyimlemesi gerekiyor. Yani tabii ki gidip de hani kumar oynasın diye demiyorum. Ama ya çok yakın bir arkadaşın olacak. O yani çok nadir belki bu oran. Farkındayım. Saçma gelebilir ama e, olayın içinde olduğunuz zaman deneyimliyorsunuz veya işte onu reddedebiliyorsunuz. Tercih etmeyebiliyorsunuz. Ya bugün işte e, örnek vereceğim şimdi. Herkes sigara içiyor mesela. Ben de çok yani uzun zaman öncesinde içmiştim. İşte yedi yıl bırakmıştım. Sonra işte bir yıla yakın içtim. Şu anda iki aya yakın içmiyorum mesela ve bıraktım komple. E, bu anlamda hastaneye gidip akciğer rahatsızlığıyla ilgili özellikle sigaranın yüzde seksen doksan etkili olduğu bir durumda o hastayı gördüğümüzde hastanede biz o sigarayı o gün içer miyiz? Evet bakın o, o gün diyorum. Belki bir ay sonra içebiliriz. Unuturuz çünkü. Ama o anda içemezsiniz. Dikkat edin. Saatte iki tane sigara içen birisi iki saat sigara içemez. Bu net. O yüzden bizler diyorum ya, başımıza gelen deneyimlediğimiz şeyleri aklımız başındaysa, olgunsak, düşünce olgunluğumuz varsa onu reddedebiliyoruz. Bunu önemli. O yüzden de diyorum ki en azından, en, en azından sizler yapacağınız harcamaları bir ajandaya, bir not defterine, bir şeye yazdığınız zaman ben belki hatırladığım kadarıyla çok ciddi borçlarım olduğu zaman da işin içinden çıkayım, rahata ereyim dediğim zamanlarda, bakın bu zamanlarda ben para transferi yaparken E F T ücreti vermemek için A T M'ye gidiyordum. Bunu itiraf ediyorum, söylüyorum. Yani çok da mutluyum bunu yaptığım için. Belki bizim şu anda işte E F T parası kaç para bilmiyorum. yedi lira mı, beş, on lira mı, on iki lira mı? Ya ben işte FIBA kullandığım için E F T ücreti vermiyorum. Bu da reklam falan değildir bu arada. Yok, sponsorluk anlaşmam da yok. İşte Enpara'da da yok biliyorsunuz zaten. Bundan dolayı ben Yani o parayı vermiyorum ya. İşte verdiğim zamanlarda bunu yapıyordum, tasarruf ediyordum. Not alıyordum o zamanlar. İşte kaç para harcayacağım, ne yapacağım vesaire gibisinden. Ee, not aldığım için de o paraları daha kontrollü bir şekilde yönetebiliyordum. Gerçekten de e, harcama alışkanlığım değişiyordu. Kredi kartı kullanımına geleceğim bir de aynı zamanda. Yayınımız dokuz dakika oldu. Biraz daha bir şeyler anlatacağım size. Kredi kartı kullanımında biz kredi kartı kullanımını ülke olarak, vatandaşlar olarak yanlış yapıyoruz. Kredi kartını sadece sanki işte cebimizde olmayan para gibi görüyoruz. Ayrı, benim söyleyeceğim şey çok farklı. Markete gittik, bir şey alacağız, kredi kartından geç. Başka bir şey aldık, kredi kartından geç. O kredi kartından geçtirdiğimiz şeyler var ya, onlar tek çekim. Arkadaşlar bir ay sonra veya kırk gün sonra neyse. O parayı siz ödeyeceksiniz. Aylık geliriniz elli bin lira. Tek çektiniz, tek çektiniz. Kredi kartınızın borcu geldi. İşte elli bin maaşta kırk bin lira geldi. Ne yapacaksınız? Kiranız var, harcamalarınız var. Ödemeyeceksiniz veya asgarisi. Burada işte teker patlar. Söyleyeyim ben size. Böyle bir seyahat ve yolculuk olmaz. İşimizi garantiye alacağız. Bizler kredi kartını taksitli alışverişlerde kullanacağız. Aylık ödememizin belli bir kısmını ödeyebileceğimiz kısmına kadar harcayacağız. Bakın bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Tuzum kuru olduğu için falan değil. Hayatta ben bunu deneyimlediğim için size söylüyorum. Kredi kartı yüzünden icralık olmadım mı? Oldum. Çok yıllar evvel. Finansla ilgili en ufak bilgim yoktu. Para harcama alışkanlığım muazzamdı. İhtiyacım olmayan şeyleri fazla fazla alıyordum. Ee, işte hatta bir keresinde arabamı satıp gittim tatilde. Ee, Antalya'da bir arkadaşım var, Oğuzhan. Selam olsun buradan. Onun yanına gidip parayı çatır çatır yemiştim. <laughs> Bunlar bakın çok güzel şeyler. Hatta annesi şu anda yayında. Ee, Dudu anne diyorum ben de kendisine. Selamlar. Kendisini çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum Dudu anne. O yüzden bunları anlatırken başımıza gelen şeylerden elde ettiğimiz tecrübeler bizim için en iyisidir. Ya da yanımızdaki gördüğümüz kişiler neyse işte. Bunlara göre hayatımızı şekillendirmeliyiz. Hareketlerimizi, ihtiyacımız olmayan şeyleri almamalıyız. İnsanlarla yarışıyoruz. İnsanlar yarış halinde. Ee, işte onun var benim niye yok? Şöyle böyle, bunlar çok basit. Belki hani örnek vereceğim işte bir yabancı dilin en basit temel düzeyindeki bir düzey ama bunları kimse size söylemiyor. Veya kendimize itiraf etmiyoruz. Bakın ne demiştim ben yayının ortasında?
Hisse senetlerinde, kripto parada bilmem ne de en iyi bilen, wow işte bilgi edinmiş böyle. Şirketi öyle bir şey, çok bilgi biliyor ki şirketin C E O'su o kadar bilgi bilmiyor ama çok ciddi paralar kaybediyor insanlar. Ben bunu biliyorum. Şimdi kaldıraçlı işlemler. Ya özür dilerim, neyinize sizin kaldıraçlı işlem? Ne biliyorsunuz da kaldıraçlı işlemde? yüzde elli elli bir zar atıyorsunuz. Ya gidin mesela zarla oynanan bir oyun oynayın veya bir şey yapın. En azından belki bir şansınız olur. Marjinde işte kaldıraçlı işlemlerde hisse veya neyse. Böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Bakın, kolay para kazanma isteği size para kaybettirir. Bu bir gerçek. Parayı ne kadar kolay kazanmak istiyorsanız, parayı hayatınızın önüne dahil ediyorsanız, e, arkadaşlıklarınız kalmaz, işiniz gücünüz rast gitmez, e, para yüzünden yanlış yaparsınız. Para öyle bir şeydir ki arkadaşlar, bunu söylemek istiyorum. Bir tane videom vardı ama bunu ekleyeyim o video için. E, para ihtiyacı olan insan yanlış yapma potansiyeli her zaman fazladır. Ticarette en azından ben bundan bahsedeyim. Bir de parayı hayatının her yerinde bütün yönleriyle en öne koyup insanlıktan, insanlardan, dürüstlükten, güvenden her şeyin önüne koyduğunuz zaman yanlış yapma riski yine fazla olur o insanın. Böyle insanlar varsa çevrenizde görüşme zorunluluğunuz yok. Bu arkadaşlıklarınızı bitirin zaten. Elbet bir gün size zarar verecektir diye düşünüyorum. Yaşadınız mı bunu? Yaşadım. Yaşamaya devam da ediyorum. Devam da edeceğim zaten. Çünkü e, hayat böyledir. Yani benim elde ettiğim tecrübeyle burada kimseye böyle üstten bakmıyorum. Ben öğrendim, şanslıyım diyorum. E, saçlarımız biraz beyazladı az çok. O da bizim için deneyim olmuş oldu. Ispat olmuş oldu. Evet, böyle bir yayındı. Tasarruflarımız önemlidir. Bilinçli bir şekilde yazarak, bilerek yapmak lazım. E, mesela adım atmadığımızda o işe olmaz zaten. Hani bugün sizler çok güzel bir örnek daha vereyim. Dışarı çıkarken telefonunuzu almayı unutuyor musunuz evde? İddia ediyorum, cüzdanınızı unutursunuz, telefonunuzu almayı unutmazsınız. Evin anahtarını almayı unutursunuz ama telefonunuzu kontrol edip çıkarsınız. O yüzden diyorum ki yatırımlarınızı kontrol edin arkadaşlar. Her ay yapmanız lazım bunu. Ben beş bin yazmıştım. beş binlik hisseyi aldım mı? Fonu aldım mı? Altını aldım mı? Ne yaptım bunu ben? Bakacağım. Almadıysam alacağım. bin lira mı? beş yüz mü? üç yüz mü? Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Yatırım yaptığım kısımlar ayrı. Çocuğum için ortalama bir, bir buçuk yılda yedi binlik hissem olmuş. Bakın bu belki çok garip gelecek size ama üç yüz, iki yüz, yüz bazen almadığım da oluyor ama gidiyorum iki ay telafi ediyorum. Çok komik rakamlar, çok düşük rakamlar. İşte bunlar çok değerli. Ne yaptım? Gittim kızıma toprak aldım. Fiyatını söylemeyeceğim. Yani en azından yapmak lazım. Bir şey yaptığınız zaman e, onun karşılığı olabiliyor sizin için. Bilmem kaç yıl sonra karşınıza geliyor. Yapacağız. Adım atacağız, hareket edeceğiz, kendimizi kontrol edeceğiz. Lütfen herkes telefonunu kontrol ettiği gibi e, hayatını bir kontrol etsin bakalım. Nerede? Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir yayındı. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. E, yorum var mı diye bakıyorum. Yayın donuyor diyebilirsiniz. Olabilir. Belki bağlantıda bir sıkıntı vardı. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.